Sevgili izleyiciler, hatırlarsınız dün ana haber programımızı izleyenleri, e, izleyenler bilir, ekranlara taşımıştık. E, Van Polisi ve MİT koordinesinde göçmenlere yönelik operasyon dün düzenlenmişti. O operasyonda yirmi altı göçmen yakalanmıştı, hatırlarsınız. Bugün ise o operasyonda gözaltına alınan iki otel sahibi ile bir Afgan uyruklu organizatör yakalandı.
Van polisi yurda yasa dışı yollarla giren göçmenlere yönelik operasyonlarına devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü ve MİT Başkanlığı koordinesinde yirmi dört Ağustos günü İpekyolu ilçesinde göçmenlere yönelik operasyon düzenlemişti. Bir otele operasyon düzenleyen ekipler yirmi altı göçmen yakalamıştı. Göçmenlerle bağlantısı olduğu değerlendirilen dört kişi ise gözaltına alınmıştı. O operasyonda gözaltına alınan iki otel sahibiyle bir Afgan uyruklu organizatör tutuklandı. Bir otel çalışanı ise adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Bu organizatörlerin tutuklanması, otel sahiplerinin tutuklanması herhalde bizi mutlu etmiyor. Ama öylesine büyük suç işliyorlar ki, öylesine bir istismar alanı ki, yani insanların, o mazlum, mağdur insanların mazlumiyetinin istismarı yapılamaz. Bu konuda lütfen ama lütfen herkes görevini yapmalı. Biz birçok konuda vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Her haberde duyarlılık çağrısı yapıyoruz. Hep birlikte içimiz azısın istiyoruz. Kamuoyu oluşturalım. Birçok sosyal meselemizde problemler yaşıyoruz. Dün Sahipsiz Mikrofon programında Cafer Geyik Bey bu göç mücadelesiyle, depremle ilgili, kentleşmeyle ilgili o kadar güzel şeyler söyledi ki sevgili izleyiciler. Ee, aslında dinlemenizi öneriyorum. Güzel şeyler, iyi bir programdı. Israrla dinlemenizi öneriyorum. Ee,